Gezmeye devam ediyoruz. Şöyle caddeleri bir daha geziyoruz. Her tarafı göstereceğim. Bu halk pazarı. Hem de aynı zamanda dikkat ediyoruz. Motosikletler böyle alıp kaçıyorlar, biliyor musunuz? O açıdan şöyle gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi satanlar var. Bir bunları bir soralım. Sorry. How much this ring? Evet, bunlar da şey satıyorlar. Altın. Bir tane yüzük 350 dolar 18 aya. Evet. Burada da genelde mücevher satılan yerler. Çok güzel. Ama çoğusu da sahte olduğu için şey yapamıyoruz yani. Evet. Sahte olduğu için insan güvenemiyor da. Yani Asya bölgesi ucuz diye altın falan almayın. Diamant, elmas diye satıyorlar. Aslında sirkondur, kristaldir. Onun için çok çok dikkat edin. Buraya eski pazar diyorlar. Evet. Bunlar dolar bazında Avrupa veya da Türkiye'de aynı fiyata geliyor. Fakat sahte olması düşünebiliyor. Evet. Bu da kendi mekanını kurmak için bir şeyler yapıyor. Ne yapsın, geçimini yapacak. Evet, buraya eski pazar diyorlar. <clears throat> Bilhassa altın yüzük. Çok da güzel renkleri var. Gördüğünüz gibi yüzükler.
Evet, Avrupa ile kıyaslan aynı fiyata geliyor. Yani ucuz değil. Az önce sordum, buraya da altın pazarı diyorlar. Yani sarraf pazarı. Evet, sarraf pazarı diyorlar. Durumu iyi olanlar gelip burada satış yapabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Tabii bunu aldığınız zaman sertifikası yok. Sertifikat yok. Herhangi bir garantisi yok. Ama bulunduğunuz yerde aldığınızda garanti olabiliyor. Araya girelim. Evet, burada da yemekler satılıyor. I can hi. Burada güzel yemekler var, çorbalar. Ama içinde domuz var. Onun için yiyemiyoruz. Tavuk var. Ama günlerce bekletilen balık olsun, tavuk olsun bakterisi çoktur.
ថ្ងៃ1ដល់ថ្ងៃ15 ថ្ងៃ19ដល់ថ្ងៃ30ទៅវិញចុះមានខ្លួន
Bu da dedikodu yapıyor. Diyor sabahtan beri çalışıyorum.
បើអាមកខែ4ណា80គីឡូ90គីឡូមួយថ្ងៃអើយ
Evet, göremediğimiz değişik değişik yemekler. Her şey iç içe. Altın pazarı, eşyalar satılıyor, berberler, ne varsa her şey içinde. Evet, burada yemekler yeniliyor. Burada da manikür yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi etler satılıyor.
Bayan kasapçı. Hayır. <clears throat> Evet, o kadar çok kötü kokuyor ki içim bunaldı. Şöyle biraz dışarı çıkıp hava alayım. Evet. Gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl insanlar yiyorlar, içiyorlar. Geçimini yapmak için herkes bir şeyler önüne koymuş. Yani evet, bu bayan da çökmüş yere. Kendi yaptığı evde kızartmış ekmekleri getirmiş, burada satıyor. Evet, bu da fakir. Para topluyor. Haydi. Evet, genelde herkes güler yüzlü. Ya çok iyi insanlar ya. Gerçekten çok iyi insanlar. Zavallı insanlar. Evet. Tavuğunu içini dışını çıkarıyor. Böyle hepsini de yere koyuyor. Oradan da alıp. Evet, amcamız da evet, para verdi. Yazık, günah. Ben şu mangolardan bir tane alayım. Bakıp hem burada keseyim hem yiyeyim. Şu mango. Hi. How much? Yes, one.
This?
One this.
1 គីឡូម៉ានមី Papaya 6,000 riel.
Real, real.
1 kilo 6,000.
1000?
1 kilo 6,000 riel, sir. $1.50.
You like to buy?
Yes, how much?
ឡងមកវិញម៉ា
Evet, kilosuna göre veriyor.
គីឡូ2 ខាង7000
1 kilo.
7000 រៀល sir.
What?
7000.
7000 real.
Yeah, 7000 រៀល
Okay. Yes.
$1.25.
Benim için kesiyor. Şöyle yapayım.
Hello. គីឡូអើយម៉ែបកៃរើម៉ែ1គីឡូហ្មងនេះ
ងាប់ឲ្យខ្ញុំចូលអស់ហើយ
En temizi bu.
គាត់ទៅសាចាស់ហើយមើល វាយកអានោះ វាថតប្លុកវាធ្វើវីដេអូហ៎ Goodbye, sir.
Kendim görüyorum. Evet, bayan şu anda kesiyor. Yes. Give me one.
ចង់ហូបមួយអី
Birazdan alacağım. Sadece dedim kessin, bana bir versin, bir tadına bakayım. Oo.
អត់ទេខ្ញុំ
İçinde şeyler varmış. Gördüğünüz gibi içinde,
នេះ ហូបស្វែងចេញ
evet. Thank you, thank you. Çekirdekler var içinde. Evet. Şimdi böyle bir yapayım. What is name? Hound. Hound.
ឡាហុង
Hound. Hound'muş. Böyle göstereyim. Tadı çok güzel. İçinde çekirdek olduğunu bilmiyordum. En temizi bu.
អូឈូនទៅដល់ ផ្ទះ
Açıkta, dışarıda bekletilen hiçbir şey talip olmayın. Hepsi mikrop.
តិចអីឡើងអើយ
Evet, şu anda onu bir yedim. O arada bir çekimi ara verdim. Gerçekten tadı süper. Süper. Toplam 1 euroydu. Ama taze. Yani bazıları soyulmuş, masanın üstüne koyulup satılıyor. Onlar iyi değil. Çünkü açıkta hepsi mikrop kapmış olabilir. <clears throat> Bunlar ailecene satıyorlar. Şöyle bir göstereyim. Come.
ធ្វើដៃហ៎
Evet. Çok tatlılar gerçekten. Çok iyi insanlar. Evet, hazır yemekleri, balık olsun. Gördüğünüz bu domuz derisi, midesi, bir de ciğeri. Evet. Kamboçya'nın başkenti. Biraz deniz kenarına gideyim, orada da çekim yapayım. Evet, biraz da deniz kıyısında çekim yapayım şöyle. Sizlere göstereyim. <clears throat> Çok sıcak olduğu için bu şapkayı aldım. Evet, burası da liman bölgesi. Bu gemiler de geceleyin turistleri gezdiriyorlar. Yani bütün göllerde dolaştırıyorlar. Evet, biraz otele gideyim. Çünkü hava çok bunaltıcı. Bir de trafiğin, gazın kokusu. Otele gideyim, biraz dinleneyim. Otelin yüzme havuzu var. Hamamı var. Bir de oraya gideyim. Bugün benim son günüm. Yarın da Vietnam'a uçacağım. Şöyle bir gösterelim hemen. Evet, hem gidelim hem çekimimizi yapalım. Evet, akşam daha yeni indim, hemen soruyorlar gideceğin bir yer var mı? Bu üç tekerlekler müşteri toplamak için. Kamboçya başkenti Phnom Penh'de geceleri çok çok cıvıl cıvıl. Bütün insanlar dışarıdalar. Ben de acıktım dedim, sabahtan beri yemek yemedim. Şu baktım en güzel yer temiz, bir pizza satan yer var. Böyle yerler biraz daha sağlıklı. Cadde yemekleri yiyemiyorum. Çünkü hepsi açıkta. Evet, pizza şey yaptık. Pizzamız geldi. Thank you very much. Thank you. Evet. Pizza da bu. Evet. Gerçekten dışarıda yani cadde yemekleri diyorsunuz da hiçbirisi sağlıklı değil. Onun için zaten sıcak yenilmiyor ama bir kere yiyecekseniz de temiz bir şey yiyin. Böyle. Evet, bana da afiyet olsun.
Yani bizim Avrupa'daki pizzalara da benzemiyor. Ama iyi. Süper. Evet arkadaşlar, bugün Kamboçya'nın başkenti Phnom'da tatilin son günü. Şu anda taksiyle havalimanına, Vietnam'a gitmek için havaalanına gidiyorum. Evet, taksiyle geldik. Şu anda havaalanına geldik. Evet, güzel bir otel, güzel bir tatil geçirin, keyfinize bakın. Cebinize biraz para koyun. Öyle birilerinin anlattığı gibi işte 1 eurodur gelin, yiyin, için, her şey bedava değil. Bir de başkent Phnom Penh dışına çıktığınız zaman motosikletle falan gitmeyin. Burada motosiklet de kiralamanızı tavsiye etmiyorum. Başınıza iş açarlar. Çünkü Asya'da ucuz olsun diye motosiklet kiralıyorlar. Burada her an her şey olabiliyor. Trafik olabiliyor. Siz orada problem yaşarsınız. Bozuk oluyor. Orada kalıyorsunuz. Yani başınıza bela açmayın. Bir yere mi gideceksiniz? Üç tekerleğe 2 lira verin, gidin. Motosiklete binin, gidin, gelin. Evet.